Merhaba arkadaşlar, geometri kısmıyla devam ediyoruz. Sin x y eşittir cos y. Biz böyle bir şey gördüğümüz zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Kosinüs y'yi 90 dereceden çevirip gelelim. O zaman burası kosinüs 90 eksi y, artık bu kos olmaz, ne olur? Sinüs 90 eksi y olur. Yani bizim elimizde sin x eksi y eşittir sin 90 eksi y kalır. Buradan da bunlar birbirine eşitleniyordu. X eksi y eşittir 90 eksi y. Y'ler gitti. X eşittir 90. Ancak x 90 olamıyormuş arkadaşlar. 90 ve katları olamıyormuş. Demek ki bu iptal. Peki başka ne yapabiliriz diye düşünelim. Aynı mantıkla sinüs x eksi y eşittir kosinüs eksi y yazabilir miyiz? Yazabiliriz çünkü kosinüs y ile kosinüs eksi y birbirine eşit. Şimdi kosinüs eksi y'yi de aynı mantıkla. Burası sinüs x eksi y. Bunu 90'dan çeviriyorum. Sinüs ne olacak arkadaşlar? 90 eksi eksi y'den 90 artı y olmuş olacak. Şimdi birbirine eşitleyelim. X eksi y eşittir 90 artı y. Buradan da karşıya atarsam x eksi 2y eşittir 90. Sorduğu şeye bakarsanız x bölü 2 eksi y, yani her tarafı aslında 2'ye bölmüşler. Bölelim 2'ye. X bölü 2 eksi y eşittir 45. Gördüğünüz gibi elde ettik. Aslında soru tan 45'miş. Tan 45'te 1'dir arkadaşlar. Evet, 32. soruya geldik. 32. sorumuz şu şekilde. 4 mavi eşkenar dörtgen ikişer köşeleri çakışacak şekilde konumlandırılmış. Büyük eşkenar dörtgenin çevresi 48. Büyük olan şu, demek ki ben buna 12, 12 ve 12 veriyorum. Tamam. Beyazın bölgesini, çevresini soruyor. Bakın şöyle yapsam. Ben buraya A dersem şu çizdiğim 12 eksi A yapar. Sonrasında şuna B dersem arkadaşlar. Şu küçük olana B, B, B dersem. O zaman şu an boyadığım yer büyük olan eğer B kadarsa, pardon, büyük olan eğer A kadarsa, küçük olan B kadarsa şu benim boyadığım yer, şöyle ok çıkarayım, A eksi B kadardır. Devam ediyorum. En küçüğe de eğer C dersem arkadaşlar, şu boyadığım yerde şöyle ok yapayım. Tamamı B, C'si çıkacak. B eksi C ve şurası da C. Şimdi bunları toplayacağım. 12 eksi A artı A eksi B artı B eksi C artı C. Eksi C ile C gitti. Eksi B ile B gitti. A'lar gitti. Yani cevabımız 12 elde edilmiş oldu arkadaşlar. 33. sorumuz şu şekilde. Düzlemde bir ABC üçgeni çizin diyor. Çizelim. Biraz büyükçe mi çizelim? Belki bir şeyler vardır.
Evet, bir tane A, B, C çizdim. AC kenar üzerinde bir tane D bulun diyor. Herhangi bir yer. Şurada D buldum. BC kenar üzerinde E ve F noktaları alın. Ancak E noktası B noktasına yakın olsun. Yani şurası E ise şurası da F olsun. Kimleri birleştireceğim? AE. Tamam. ED. Tamam. DF tamam. Ve bunların dördünün de dört bölgenin alanı eşitmiş. Alan, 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 alan. FC'ye 6 vermişler. Tamamdır. Soru bitti. Bakın şimdi. DEC üçgeni A'ya A parçalandıysa bunun tabanı 6 ise EF'de mecbur 6'dır. Çünkü yükseklikler aynı, tabanlar kırışmış eşit şekilde. Şimdi AEC üçgenine bakın. 3 alan düşmüş. AB üçgenine A alan düşmüş. Yani 3A'ya 12'ye 3A düşmüşse şuraya x diye vereyim. X'e A düşmüş. Kaçta kaç arkadaşlar bunu? Bu 4'te 1'i. Pardon 3'te 1'i. O zaman 12'yi 3'e böldüm. X de mecbur 4 çıktı paylaşabilmesi. Bakın 12'ye 3A düşüyorsa 4'e A düşer. BC'nin tamamını soruyor. 6, 12, 4 daha 16. Evet. 34. soru. Geometri yazarı Mesut aşağıdaki şekli çizip verileri yerleştirdikten sonra Mehmet'e göstermiş. Mehmet de bilimsel hata yapmış. Olmaz bu demiş. Hangilerini silersek tek başına, pardon, hangilerini tek başına yaparsak bilimsel hatadan dönmüş oluruz. Şimdi bu 30 dereceyi silsek diyor. 30 derecenin varlığı bize battı mı? Neden? Bakın. Eğer şuraya K birim derseniz şurası da K birim, K birim. Dikkat. 30'un karşısı K, 90'ın karşısı ne oluyor arkadaşlar? 30'un karşısı K ise 90'ın karşısı 2K. Ama burada 2K olan yer neresi? Yanlış yere yazmışlar. Bu 30'un burada yeri yok. Bu 30 olursa bu soru bozulur. Hem hipotenüs 2K hem dik kenar 2K olacak hali yok. Bu doğru. Silerse olur. Sonra diyor ki BE, ED, AD eşitliğinde BE, AD yapın. Yani şunu iptal edin diyor değil mi? BE, AD. Bunu iptal ettikten sonra ben bunu bir daha çizivereyim. Bir saniye. Şöyle bir şey. Şurası dik. Şurası dik. Şunu şöyle az daha. Burası eşit. Şurası 1. Şurası eşit. Şurası artık eşit değil. Şurası 30. Tamamdır. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Şimdi ben buraya yine K dedim. Şurası da K oldu. Bir sıkıntı yok. Bakalım. 30'un karşısı K ise 90'ın karşısı şurası 2K olacak. Tamam. Şurası 60. Şuranın tamamı K kök 3 olacak. Çünkü 30'un karşısı K ise 60'ın karşısı K kök 3. Yani şurası K kök 3 eksi K olacak. Bir sıkıntı yok. Evet. O eşitliği kaldırırsan oradan 1'e 2 oranını değiştireceğin için şu kalkarsa buradan 1'e 2'yi kaldırmış oluyorsun. Yani okey. EF 1 santim bilgisini kaldırmak. Şimdi EF 1 santim bilgisini kaldırmanın bana bir yararı yok. Yine 30'un karşısı K, 90'ın karşısı 2K ve burası 2K olmuş olacak. Yani birlik bir şey yok. Bu bir olsa da olur, olmasa da olur. O yüzden hangilerini yaparsa değişir. Edirne 1 ve 2'yi değiştirebilir. Tamam.
Evet, beşgen sorusu var. Bir tane açıortay vermiş. Açıortayı gördüğünüz gibi AF'yi uzatalım. AF'yi nereye doğru uzatalım? Uzattım, uzattım, uzattım. Neden uzattım? Çünkü burası 90 oluyor. Çünkü o bir açıortay. Beşgeni iki eşit parçaya böldü. Dikkatli bakarsanız iki eşit parçaya bölüyorsa burası A demeyeyim, açı varmış. Burası x birimse, burası x birimse o zaman beşgenin bir kenarı 2x birim olur. Aynı zamanda bu bir yarıçap oldu. Demek ki burası da 2x oldu. Gördünüz mü? O zaman iş bitti. 90'ın karşısı 2x'e kaçın karşısı x'tir? Tabii ki 30. O zaman 90 30 burası nedir? 60. Peki 60 artı A aslında ABCDE üçgeninin, aman ABCDE beşgeninin bir iç açısı değil mi? Evet. Beşgende, düzgün beşgende iç açı nedir? 108'dir. Karşıya attım. A buradan 48'dir arkadaşlar. Tamam. İşlem gözükmedi ama 60'tan 108'den 60 çıkardım sadece. Evet. Güzel bir soru. 3, 4, 5 üçgenlerini iyi kullanacağımız bir soru arkadaşlar. Dikkatli olalım. Bir kere. Öncelikle şimdi 6, 8, 10. Fizik bilenler hemen şuraya 37, şuraya 53 yazabilirler ama ben şöyle yapmak istiyorum. Şuraya A, şuraya B diyeceğim. Bu çok önemli, işime yarayacak. Bakın. Kısa kenar uzun kenar bir şey diyordu. Ben okumuştum az önce. DE kısa kenar yani şurası 6. BG uzun kenar yani şurası 8. Demek ki uzunlar 8. Kısalar 6. Hipotenüsler 10. Tamam. Şimdi bunu oturttuktan sonra açılarda da çok oynayacağız arkadaşlar. Açılara dikkat. 6'nın karşısı 6'yı gören A açısıydı. O zaman burası B. Bu B açısı ise arkadaşlar şöyle devam ettirdim. Şurada birkaç şey yapacağım. O zaman şurası da B. Bakın. Çünkü bu bir paralel kenar. Peki burası B ise burası 90 ise o zaman burası A'dır. Tamam mıdır? Sonrasında devam edersem şu açıyla ilgili bir şey konuşabilir miyim? Tabii ki dikkat. Burası da önemli. Şurası 6, şurası 8. Bakın 90. 6'yı gören şu üçgende şurası A. Z'den burası da A. Şimdi bunu nerede kullanacağız? 8, 8, 16 ise şurası 16. Bakın 8, 8, 16. Peki burada yine bunlar gibi olmadı mı? A'nın karşısı 3'ün katı oluyor. B'nin karşısı 4'ün katı oluyor. Burada B'nin karşısına 16 geldiyse A'nın karşısına kaç gelecek arkadaşlar? Birlikte X demeyeyim ben ona. Y diyeyim. X varmış zaten. Hemen bakalım. Ne demiştik? B'nin karşısına 8 gelmiş. B'nin karşısına 16 gelmiş. A'nın karşısına 6 gelmiş. O zaman bu Y de yazmaya gerek yok. Burası direkt 12. Çünkü 6'nın 2 katı. Bu 8'in 2 katıydı. 12, 16, hatta şurası da 20.
3, 4, 5 üçgeni genişlettim. Kaçta genişlettim? 4'te genişlettim. Devam ediyorum arkadaşlar. Paralel kenarsa bu. Şurası 30 birimse tamamı 30 birim olacağı için ve şurası 6, şurası x ise FC'ye 24 eksi x kalıyor. Bir kontrol edeceğim. 24 eksi x, x'e topladım 24, 6'ya topladım 30. Sıkıntı yok. Şimdi dikkatli bakmanızı istiyorum. BF, şuna H diye vereyim. BFH üçgenine bakın arkadaşlar. Şu nereden geldi? BFH üçgenine bakmanızı istiyorum. Burada da yine bir 3, 4, 5 oldu. Ancak burada A yani 3'ün karşısına 16 geldi. Bunun karşısına şurası artık B olmuş oldu. 36 eksi x geldi. Hemen yapalım. A'nın karşısına 6. Şuradaki bize örnek verdiklerinde bizim BFH üçgenimiz A'nın karşısına 16 geldi. Burada B'nin karşısına 8. Bizim üçgenimizde B'nin karşısına artık şurası A olduğu için şurası B oldu. Tamam, bunun nedir FH'nin? 36 eksi x. Ve işlemimiz doğru oldu arkadaşlar. Şimdi işlem yapacağız. İçler dışlar. Nasıl yapalım? Bir sadeleşme var. Ya da gerek var mı? 6'yı 2'ye böldüm. 3. 16'yı yine böldüm. 8. İçler dışlar yaparsam 108 eksi 3x 108 eksi 3 eşittir 64. 64'ü bu tarafa attım. 44 eşittir 3x. Her tarafı 3'e böldüm. Ve cevabım 44 bölü 3 çıktı. Tekrar ediyorum arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeninde 3'ü, daha doğrusu 6'yı görenlere A dedim. 3'ün katlarına, 8'i görenlere B dedim arkadaşlar. Bu şekilde iç içe bir sürü A'yı B'yi taşıdığım için soruyu çözebildim. Evet. 37. soruda ne diyor? Dik koordinat düzleminde 2x eksi y 5 doğrusu üzerinde A ve C, x artı y 4 doğrusu üzerinde paralel değil bunlar. B ve D noktaları alınarak ABCD paralel kenar oluşturuyor. O zaman ben önce ABCD'yi çizeyim. Çizimim daha iyi olsun. A ile C mi karşılıklı? Evet. A, C. Tabi sırayla gitmesi lazım. Şurada, gerçi bir şey değişmiyormuş ya. Kendi kendime A, B, C, D tamam. Şimdi A ile C'nin üstünde olduğu şu. Şu köşegen, bu doğrunun adı 2x eksi y eşittir 5'miş. D ile B'nin üzerinde olduğu, şöyle çizeceğim. Şu doğrunun adı da arkadaşlar neymiş? X artı y eşittir 4. Şurada da K kesişmiş. K noktasının orijinal uzaklığı. Ben K'nın koordinatlarını bulurum nasıl? Bunlar kesişmiş, eşitliği veririm. 2x eksi y eşittir 5. X artı y eşittir 4. Ne yapıyorduk? Alt alta toplasam y'ler gidiyor. 3x eşittir 9. X eşittir 3. X eşittir 3 de şurada yerine koydum. 3, y'si 1. Yani K'nın koordinatları 3'e 1. Orijin uzaklığı nasıl bulunur arkadaşlar? 3 eksi 0'ın karesi artı 1 eksi 0'ın karesinin karekökü. Buradan da kök 10 doğru cevabı geldi.
Denizliymiş. Evet, güzel bir sonda. Dik koordinat düzlemi birinci bölgesinde X ve Y eksenlerinde teğet olan bir çember var. T noktasında teğet olan bir D doğrusu A eksi 8 ve 0 6'dan geçiyor. Bir dakika. Çizelim. Nereden geçiyor? Şöyle bir şey bu. Şurası eksi 8. Şurası da 6'ymış. Doğru anladıysam. Evet, eksi 8, 6'ya 0. Ve burada da bir teğet var arkadaşlar. Benim teğetim çok şekil çok güzel olmasa da mantığı bu. Şimdi dikkat. Şurası R. Şurası şunlar 90. Şurası yine R. Peki şurası o zaman 8 birim. Doğru mudur? Peki şu arkadaşlar şu uzaklıkta yine R değil midir? Mantıken öyledir. Şu uzaklıkta R'dir. Şurası da R'dir. Peki şurası nedir arkadaşlar? Burası önemli. Tamamı 6 birimse şurası 6 eksi R. Peki bir daireye şu şekilde uzaklık olduğu zaman tabii teğet olacaklar bunlar. Şunlar birbirine neydi? Eşit mi oluyordu her seferinde? Demek ki şu an şu boyadığım yerde mecbur 6 eksi R. Şurasında R olduğunu bulmuştum. Şimdi şu noktaya bakın. A noktasının bakın çembere bir burada teğet, bir burada teğet. Şurası 6, 8 ve şurası nedir? 10. Bir daha çiziyorum bunu daha rahat görelim. Bizde böyle bir şey oluştu en sonunda. Şunu az daha uzatıversem. Böyle bir şey oluştu. Şurası 10. Bakın şöyle 10 artı 6 eksi R. Şurası da 8 artı R ve bunlar birbirine mecbur eşit arkadaşlar. Eşit diyelim. Ne oldu? 16 eksi R eşittir 8 artı R. Buradan da 2R 8, R'si 4. R'si 4 ne demek arkadaşlar? Şimdi bizim elimizde şöyle bir şey var. Şunlar 4'e 4. Yani bunun merkezi ne oldu o zaman? Bunun merkezi 4'e 4. Yarıçapı 4. Bu da nasıl yazılır? X eksi 4'ün karesi. Y eksi 2'nin karesi 4'ün karesi yani 16. O da zaten Bursa seçeneğinde var. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum tekrar. Neyi kullandım? Gözden kaçsın istemiyorum. Siz şöyle bir şey çizdiğiniz zaman şununla şu birbirine eşit çıkıyor arkadaşlar. Onu gözden kaçırmadığınız sürece işleme dikkat ettiğinizde bu soruyu çözebilirsiniz. Evet. 39. soruyu iptal etmişler ama ben yine kendi çapımda çözdüm. Umarım doğru da anlatabilirim. Bir soruyu okuyalım. İçi dolu bir küpün bir köşesine 3 birim uzunluğunda bir ip, ipin diğer ucuna kuş bağlanıyor. Şöyle bir küpüm var. Tamam. Şuraya bağladığımı düşünün ipi. Tamam. Sonrasında küpün bir aletinin 3 birimden büyük olduğu bilindiğine göre kuşun uçabileceği en geniş bölgenin hacmi kaç birim küptür? Şimdi ben normalde bu böyle bir şey yapar diye düşündüm. Bir küre. Onun da hacmi nasıl bulunur? 4 bölü 3 pi r küp. Yani 4 bölü 3 pi yarıçap 3 olacak. 27 sadeleşme var. 36 pi. Eğer hiç küp olmasaydı 36 pi. Peki bu küpün olduğu yere giremiyor bu. Giremediği yer ne kadar? Bir tane domates aldım. <laughs> Evet, yanlış duymadınız, domates aldım. Birazcık soğuk ama şimdi domatesimizi aldık, tamam mı? Bunun tam ortası sizin kürenin merkezi. Siz bunun bir bölümünü şöyle ortadan bir kestiğinizi düşünün arkadaşlar, tamam? Dikey. Bir de yatay kestiğinizi düşünün. Bu arkadaştan, domatesden 8 parça elde edersiniz. Ve şu bölümünü 8'de birini küple kapatmış adamlar. Oraya gidemiyorsunuz. Geri kalan 8'de 7'sine gidebiliyorsunuz. Bir tane küreyi hem yatay hem de dikey olarak kestiğinizi düşünün. 8 parçanın bir tanesinde küp olduğunu düşünün, tamam? Bu domatesi de o yüzden gösterdim. Bakın bir şuradan kesiyorum, şöyle ekvator gibi düşünün. Bir de şuradan kestiğimi düşünün. Tamam? 8'de biri gider şeyin içine. Küpün içine. Demek ki 36 pi'nin nesini bulacağım? 36 pi çarpı 7 bölü 8'ini bulacağım arkadaşlar. Buradan da burası 2, burası 9, 63 pi bölü 2. Burada muhtemelen anlam kargaşası olduğu için bu soruyu iptal etmişler. Yine bulamadım bir yerde ama ben bu şekilde çözdüm arkadaşlar. Umarım mantığını anlatabilmişimdir. Gelelim son sorumuza. Ne diyor? Aşağıda dik koordinat düzleminde Aylin, Burak, Ceyhun. Tam ABCD var. AB, AD, OC. AB, AD, OC. Gidiyorum. AB, AD ve OC. Ben bir kere bu diki gördüğüm zaman arkadaşlar ben bunu çizerim. Bunu çizdiğim zaman bu da işte muhteşem üçlüyü yakalarım zaten. Zaten o bizi kurtaracak. Bakın şimdi. A'nın koordinatlarını da vermiş mis gibi. Şuradan şöyle dikindim. 24 şurasıydı. 7 24 ne üçgeni var? 25. Demek ki burası da 25. Yani C'nin koordinatları 0'a 25. Şimdi neyi soruyor? A ile C arasındaki mesafe. A ile C arasındaki mesafe. A'nın da koordinatları var. Yazıyorum arkadaşlar. A'nın koordinatları 24'e 7. C'nin koordinatları 0'a 25. Ne yapıyorduk? X'ler farkı Y'ler farkının karesini toplayacağız. 24 eksi 0'ın karesi 24'ün karesi artı 7 eksi 25 eksi 7 fark etmez. 18'in karesi. Uzun uzun işlem yapmayayım. Şu 576 şu 324 toplayın 900. Gerçi yaptım artık. 900. Bu da eşittir 30. Ya da şöyle yapacaktım. 18, 24, 30. Bu 3'ün 6 katı, bu 4'ün 6 katı, bu da 5'in 6 katı olacak. Mantığıyla yapabiliriz. 30'u atlamayın, bir şeyler daha yazıyor. Ben ilk atladım. Yalan olmasın. Direkt 30 işaretli veriyordum. Şurayı gördüm sonra. A ile B arasındaki kuş uçuşu mesafe gerçekte 10. Şimdi A ile B arasında ne bulmuştuk biz? Şu eşitlikleri 25 bulmuştuk.
Demek ki 25 kilometrelik, pardon 25 birimlik mesafe 10 kilometre. Biz kaç bulduk? 30. 30 birim x diyelim. Mantık şu, içler dışlar yaparsak çıkar ya da daha kısa yol. 25'i 10 yapmak için ne yapmışlar arkadaşlar? 5'e bölüp 2 ile çarpmışlar. 5'e böldüm 5, 2 ile çarptım 10. Ben de bunu 30'u 5'e böldüm 6, 2 ile çarptım. 12 kilometre A şıkkını elde ettim. Güzel bir soruydu. Şurada muhteşem üçlüyü görmeniz lazımdı. Hadi şunu bir değerlendirelim. Evet, sizin de gördüğünüz gibi zor bir deneme arkadaşlar zaten. Zaman kaybettirici, seçici soru sayısı fazla demiş adamlar kendileri. Bizim de zamanımız gitti. Şimdi bakıyorum. Burada mesela dördüncü soru gerçekten insanı uğraştıran bir eşitsizlik sorusuydu. Zordu bence. Bakınca 7 uğraştırıyordu. 8 güzel bir soru, iyi hazırlanmış. Burada uğraştıran başka ne var arkadaşlar? Bu ÖSYM'nin çok sevdiği tarzda ama çok zor olmayan bir soru. Yani en basit sorularda bile bir şeylerle uğraştık arkadaşlar biz bu denemede açıkçası. Buralar çok zorlamadı, kasmadı. Mesela 15'i görmek çok kolay değildi bir anda. 17 uğraştırıcıydı. Yani pratik olamamış olabilirsiniz arkadaşlar. Zaman çok gitmiş olabilir. 19 direkt kazıktı arkadaşlar. Hiç yapılacak insan işi değil. Devam ediyorum. Gelmez daha, onu söyleyeyim. Ondan sonra şöyle bakınca 23'ü iptal etmişler. Herhalde bir hatası var ama biz çözdük. Ve cevap anahtarı doğru gösteriyor. Böyle bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bakıyorum şöyle bir. 26 hoş bir soruydu. 27 arkadaşlar hani geleceğini sanmıyorum. Bence zor bir soruydu. 28 daha önce gelmiş bir soru. 29 daha önce gelmiş bir soru. Tarz olarak. Geometrisinde 31 belki ilk başta aklınıza gelmeyebilir. 34 yine yeni nesil güzel bir soruydu. 36 uğraştırıcıydı. 37'yi çizmeseniz bile kesiştiririm ben bunları deyip çözenler olur. Çünkü K noktasında kesişiyor diyor ya. 38 bir tık çember bilgisi gerektiriyordu. 39 iptal etmişler. Zaten düşünmesi çok zordu. Domatesle falan uğraştık. Ve 40. soru yine güzel bir soruydu. Tam böyle AYT'lik soruydu arkadaşlar. Zor, güzel bir denemeydi. Sınav bundan kolay olacak. Umarım istediğiniz netlere ulaşacaksınız zaten 2 hafta sonra. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz 10. denemede.